Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizim evde bildiğiniz gibi yılbaşı partimiz var. Ve bu yıl hepimizin en büyük dileği tabii ki de sağlık. Değil mi? Laren, senin en büyük dileğin ne?
Çay.
Ne?
Çay yazıyor.
Kar yağması mı? Evet, bizim buralara hiç kar yağmadığı için bizim en büyük dileğimiz kar. Gediz, senin en büyük dileğin ne? Gediz. Gediz, senin en büyük dileğin ne olur? Gediz şu anda karmaşık bir şekilde <laughs> toplara vuruyor. Evet, şimdi çocuklar ne yapıyoruz bugün? Gediz, Laren, Larencim ne yapıyoruz bugün?
Bu da böyle boyalar şişirdi.
Balonlar şişirdik. Çünkü bugün ne?
Yılbaşı.
Evet, bir bana bakar mısın? Bugün ne çünkü?
Yılbaşı saati.
Yılbaşı saati. Evet. Laren bugün çok mutlu.
Anne ya baba yaşamam ben.
Kim anneciğim? Noel Baba mı? Noel Baba gelecek anneciğim. Az kaldı. Bence yoldadır. Acaba size ne hediyeler getirdi Noel Baba? Neler getirecek size? Senin bir fikrin var mı? Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Baba yaşamam ben.
Hadi, hadi çabuk, çabuk, çabuk geldi. Çabuk aç kapıyı. Ah.
Ho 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 çocuklar.
Aa, Noel Baba geldi.
Merhaba. Ben Noel Baba'yım çocuklar. Size bir sürü hediye getirdim. Bir çuval hediye getirdim.
Yaşasın. Yaşasın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın,
Yaşasın. Yaşasın.
Merhaba çocuklar.
yaşasın.
Yaşasın.
Merhaba Laren, nasılsın?
İyiyim.
Ben Noel Baba'yım. Beni tanıyor musun? Tamam, size bir sürü hediye getirdim.
Aha.
Evet, sence neden getirdim?
Kötü ya baba.
Evet, yılbaşı o yüzden getirdim. Ve senin en büyük, en büyük, en büyük, en büyük isteğin neymiş ben duydum.
Boyama.
Hayır, kar yağmasıymış. Ben senin için kar yağdıracağım, tamam mı? Ve sana bir sürü hediye getirdim.
Tamam. Ha.
Gediz, sen de gelir misin benim yanıma? Gel bir sarılalım, gel.
Aa, aa.
Aa, aa. Hayır çocuklar, olmaz ama. Gelin hadi size hediyelerinizi vereyim artık.
Yaşasın.
İnanmıyorum.
Noel Baba bize çok güzel.
Siz çok şanslı çocuklarsınız, biliyor musunuz? Evet. Herkese gitmiyorum ben. Sadece size geldim bugün. Ve hemen gideceğim sonra, tamam mı?
Tamam.
Fazla durmayacağım. Çünkü daha hediye dağıtmam lazım. Evet Laren, bu senin hediyen.
Aa,
Gediz, sana da hediye aldım.
neler getirdi acaba? Aa.
Evet, hediyelerinizi açabilirsiniz. Aç. Aç sen de Gediz.
Aa, Laren'e araba çıktı Noel Baba, yanlış verdin.
Aa, yanlış verdim ya, şaşırmış olabilirim.
<laughs>
Evet, şaşırmış olabilirim.
Bu evde de.
O senin mi olsun? O zaman sana ben bir hediye daha vermek istiyorum, tamam mı? Evet, sana Laren,
Bu benim.
ben sana bir hediye daha verebilir miyim?
Evet, bu benim de.
Al bakalım. Büyük bir hediye daha.
Bu.
Aa, Gediz'in hediyesi kalmadı mı? Dur ona da vereyim ben o zaman bir tane daha. Ama ben bütün hediyeleri size verirsem diğer çocuklara ne vereceğim?
<laughs>
He? Aa, nasıl yapacağız? Ben en iyisi açık bir dükkan varsa gideyim yeni hediyeler mi alayım?
O benim.
Aa, bunlar da mı senin? Senin hediyeni de açalım mı yavrucuğum?
O benim paşa başı.
Açın bakalım çocuklar.
Aa, ne almışlar Noel Baba sana?
Bakalım hediyelerinizi beğenecek
Paşa.
Puzzle almış.
misiniz?
Yaşasın.
Paşa.
Evet, senin çok sevdiğini düşündüm.
Noel Baba Gediz açamıyor bebek olduğu için.
Aa, Gediz sana da yardımcı olalım. Dur bakalım. Oo, bu erkeklerin çok sevdiği bir oyun, biliyor musun?
Ama o evdeydi. O evde.
Efendim?
Aa.
Evde.
Aa,
Yanlış verdi.
yanlış değil.
Yanlış. Ama bu bizim yanlış değil.
Şimdi o zaman ben sana bir hediye daha vereyim mi?
Evet.
Son olsun, tamam mı? Bir tane de başka çocuklara kalsın çünkü.
Tamam. Aa.
Bekle, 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 bekle. Hayır.
Hepsi de benim.
Hepsi senin, hepsi senin.
Tamam o zaman ben bugün bütün hediyeleri size vereceğim, tamam
Evet, hepsi senin.
Tamam.
mı? Hadi bakalım Laren, al bakalım, bu da senin olsun. Ben bütün hediyeleri bugün ben sizinle paylaşmak istedim.
Ama bir şey var.
Bir tane daha var, evet. Onu da...
Aa, Gediz o ne?
Aa, Gediz telefon mu aldın kendine?
<laughs>
Aa, bak bu erkeklerin çok sevdiği bir oyuncak. Gediz, bak bakalım bu ne?
Poçi.
Oo, rengarenk, turuncu, yeşil.
Evet, popit aldım sana. Gediz, bunu açmak ister?
Açayım mı?
Hayır, bu Gediz'in.
Açayım mı?
Gediz, bunu açmak ister misin? Aç bakalım, aç.
Aa.
Bakalım Gediz bunu beğenecek mi?
Açamıyor Noel Baba.
Açamadın mı? Ben açayım o zaman. Oho ho çocuklar, ho ho ho. Mutlu yıllar çocuklar. Gediz, al bakalım. Küçük delikanlı.
Ben de bu yaşma.
Çalışıyor mu?
Aa.
Ben bu yaşma
Evet, inşallah.
Gediz, Gediz ne hediyesi aldı Noel Baba sana?
istiyorum.
Kim verdi bunu sana?
Bak, bak,
Noel Baba
Beğenmedi.
paşa.
beğenmedi.
Larencim sana ne almış Noel Baba? Puzzle mı almış?
Paşa. Bir de paşa benim.
Oo, çok güzel. Popit almış, yazı tahtası almış.
Noel Baba bugün bizle kalsa.
Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Hepinize geleceğim mutlaka, tamam mı? Ama bugün önce Laren'e geldim. Gediz'e geldim. Sonra size de geleceğim. Mutlaka geleceğim.
Ama o benim babam.
Beni bekleyin, tamam mı çocuklar?
O benim baba.
Size de bir sürü hediye getireceğim.
Ama o benim baba.
Evet, senin Noel Baba.
Gediz sana ne
O benim baba.
Evet.
almış Noel Baba öyle Gediz?
Anne açayım.
Açabilirsin. Noel Baba'dan yardım iste.
Ama battı.
Noel Baba'dan yardım iste. Açın hadi.
Ho ho ho. Bir de unicorn, evet. Çok güzel bir hediyeymiş. Çok şanslısın Laren.
O battı. Battı.
Ne oldu?
Bantı var.
Mantı varmış, evet. Hı. Al bakalım puzzle.
Oo, çoklu hem. Kaçlıymış o ya?
Şimdi oyuncak oynamayı bırakalım. Çocuklar şimdi çok güzel bir oyun biliyorum. Oynamak ister misiniz Noel Baba'yla?
Aa.
Neden? Ben o zaman gidiyorum başka çocuklarla oynamaya.
Ama sen babası.
Evet. Noel Baba'yım.
O benim babam.
Haydi çocuklar oyun oynamaya.
Hadi gelin. Ho ho ho.
Haydi.
Gediz gel.
Değil mi?
Kalk.
O benim babam.
Tamam gitmeyecek.
Hadi gelin.
Gitmeyecek anneciğim, bizimle kalacak.
Gel. Ho ho ho. Mutlu yıllar çocuklar. Ho ho ho. Mutlu yıllar. Hadi siz de kameraya el sallayın arkadaşlara.
El sallayın arkadaşlara.
Ho ho ho. Mutlu yıllar çocuklar.
<laughs>
Ben bugün çocuklar için at oldum. Noel at.
Benim bildiğim Noel Baba geyikle gelirdi.
Hu hu hu.
Bizim eve at olarak geldi ama. <laughs>
Hu hu hu. Çocuklar, eğleniyor muyuz?
Eğleniyor muyuz Laren? Laren?
Laren.
Larencim uyudun mu?
Ay.
Ay, ay.
Ay düşecek bu at. Ay. Ay Allah Allah. At düştü ya. Oh. Oh, Noel Baba'yı düşürdünüz ya.
Aa, Noel Baba kalk, Noel Baba kalk.
Oh. Ay.
<laughs>
Oh. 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 Hadi gelin binin. Dukuduk, dukuduk. Dukuduk, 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 dukuduk. Oy, yoruldum ya. Yoruldum. Çocuklar inin artık. Gitmem lazım. Gitmem lazım benim. Hadi inin. İnin. İnsiniz Aa, inmiyorlar bunlar ya çocuklar. İnin. Aa.
Ah, Laren indi.
Oh. Rahatladım. Gediz'i gezdireyim bari. Gediz'i gezdiriyorum.
Laren tacın düştü.
Allah, düştüm. Kalkıyoruz, cüce deyince oturuyoruz, tamam mı? Evet. Deve. Gediz kalk. Deve oğlum.
Gediz. Gediz kalk.
Kalk ayağa. Kalk. Heh. Cüce. Deve. Deve. Haha, kaybetti.
Kaybetti. Deve demişti.
Evet. Bir şans daha verelim. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Laren. Laren. Laren, Laren neredesin? Neredesin Laren?
Evet çocuklar, bütün balonları vurabilirsiniz. Evet.
Bence Laren önde gidiyor Noel Baba. Sen yenemezsin. Laren önde.
Hayır, ben vuracağım onları. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gelin. Gel.
Laren sen en çok sen vurdun. En çok sen vurdun Laren. Laren en çok sen vurdun. Sen vurdun Laren.
Hayır, ben daha çok vuruyorum. Evet, bütün balonları ben vuruyorum.
Laren kaç kaç vur, bak burada çok var burada. Bak buraya çok geldi.
Kaçın, kaçın. Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Yakalayamaz ki. Yakalandım ya. Beni ilk yakalayan çocuksun, biliyor musun? Şimdi sen kaç bakalım. Hadi, bir kere daha yakalayabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Laren sen nasıl böyle hızlı koşabiliyorsun ya? Noel Baba'yı yakalıyorsun. Noel Baba kaçıyor. Sen tutuyorsun.
Hadi bakalım.
Kaçıyor. Eyvah kaçıyor.
Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Neredesin? Oho! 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 Beni hiçbir çocuk yakalayamadı.
Ay yakaladı.
Ay!
Yakaladı. Ay.
Ay!
Ay.
Ah, çocuklar, sakatlandım. Oho! Oho! Ay, ayağım kırıldı ya.
Beni doktora götürün.
Eyvah. Aa!
No, no.
Gediz sen de mi düştün?
Neden?
<laughs>
Of, benim doktora ihtiyacım var. Of, ayağım çok kötü oldu. En iyisi ben kalkayım, kendim giderim doktora. Aa!
Ay.
Laren.
Aa!
Oo!
Laren.
Beni yakaladın.
Laren.
Evet, ben size sürpriz yaptım çocuklar.
Aa!
Hadi gel sarılalım. Gel. Çocuklarım benim, gel. Allah. Kaza yaşandı, gel. Gel sen de sarıl, gel. Gel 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 gel.
Aa, babası çıktı Laren'in Noel Baba.
Hoppa. Oh, sarılın bakayım kocama.
<laughs>
<laughs> Hadi öp. Öp. Oh, buradan da. Hadi çocuklara bay bay yapalım arkadaşlara. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Cat.
Çıkartayım mı? Tamam.
Cat.
Soyunuyorum.
Cat.
Tamam. Hadi.
Evet, hadi.
Hadi arkadaşlara yeni yılda iyi yıllar dileyin.
Gediz gel bay bay yap. Gel. Gel.
Babacığım bay bay.
Gel. Yapalım arkadaşlara. Hepimiz bay bay yapalım.
Hadi arkadaş.
Bay bay yap Gediz. Evet arkadaşlar, hepinize iyi yıllar şimdiden. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bay bay yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Gediz bay bay.
İyi yıllar.
Görüşürüz. İyi yıllar arkadaşlar.
Sağlıklı yıllar.